Merhaba arkadaşlar. Joie bebek arabasının kılıfını birkaç defa yıkamak istemiştik biz. Fakat pek çok vida olduğu için vazgeçmiştik. Bu sefer vidaları söküp yıkayalım dedik. Yaklaşık 15-20 tane vida söktük. Şimdi bunları anlatacağım, nereleri söktüğümüzü. İlk olarak şu iki vidayı söküyoruz. Söktükten sonra şurada bir demir var. Demiri buradan çıkartıyoruz. Daha sonra bebek arabasını şöyle ters yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra şurada arka tarafında, yani şöyle yaklaşık 5 tane vida var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 vidayı söküyoruz. Daha sonra burada da 5 vida var. Bu 5 vidayı da söküyoruz. Yani 10 vida arkadan söküyoruz. Sonra yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Şurada 2 tane vida var. Bu iki vidayı sökmemize gerek yok. Çünkü bu şu arka belini dayamak için olan kayısın, kemerin dayanak şeyi. Bunun kılıfla herhangi bir bağlantısı yok. Bu iki vidayı atlıyoruz o yüzden. Sonra biraz daha aşağı iniyoruz. Şurada iki tane plastik var. Şu bölgede. O iki plastiği söküyoruz. Burada da şuna dikkat edelim. Şurada bir kemer var şöyle. Bu kemerin altında bir de şu kılıftan gelen bir tane şey var. Kemer var. İkisini bir tutturmuşlar. Hem şöyle tutturmuşlar hem de kılıfınkını araya sıkıştırmışlar. Yani vidalarken şu kılıfın kemerini de buraya sıkıştırmayı unutmayalım. Aynı şekilde iki de buradan vida söküyoruz. Sonra aşağı inmeye devam ediyoruz. Şurada iki tane kemer var. Kemer. Bu kemeri buradan çıkartıyoruz deliklerden. Şöyle. Şöyle bağlamışlar bakın. İki kemeri çıkartıyoruz. Daha sonra biraz daha aşağı inip şu iki vidaları söktükten, kemeri de çıkardıktan sonra aşağı inip şurada bir kemer var. Bir de şurada bir kemer var. O ikisini çıkartıyoruz buradan.
Sonra biraz daha aşağı inip şu iki vidayı da söküyoruz. Karşıdaki iki vidayı da söküyoruz. Sonra biraz daha aşağı inip şu 3 tane kemer tokasını çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra kılıfımız kurtuluyor. Şu ayak kısımdaki siyah kısmı yıkamadık biz. Yani oradaki siyah kısmı da yıkamak istiyorsanız yaklaşık bir 1, 2, 3, 4 yani 10'a yakın vidada bunu sökmeniz lazım. Yani çok vida koymuşlar. Söktüğümüz vidaları ve tokaları sayacak olursak 1, 2, 3, 4. Şuradaki toka hamleleri 5, 6, 7. Şurada 2 toka 8, 9. Şurada bir toka var 10, 11. Yukarı geliyoruz. Şurada 2 vida var. 12, 13. Şurada 2 var. 14, 15. Evet, şurada 5 vida var. 20. Şu tarafta 5 vida var. 25. Bir de ilk başta söktüğümüz şeyler vardı. Demir vidaları. Kalkık şekildeyken yaklaşık 27-28 tane vida sökmemiz gerekiyor. Yani bu kılıfı çıkarmamız için. Evet, üstteki yağmurluk güneşliği de nasıl çıkaracağımızdan bahsedelim. Başta şuradaki fermuarı söküyoruz. Sonra şurada iki tane plastik var. İkisini çıkarmaya gerek yok plastiğin. Bir şunu tek tarafı çıkarsak yeter. O tek tarafı çıkartmak için de tornavida yardımıyla veya bıçak yardımıyla şuradaki kısmı biraz dışa açtırır gibi yapıp çektiriyoruz. Böylece yani tamamen çıkarmış oluyoruz güneşlik ve kılıf olmak üzere. Biz bunu yaptık. Şimdi yıkadık, geri taktım. Yaklaşık sökmesi 10 dakikamızı alıyor. Birleştirmesi yani 20 dakikada hallediyoruz. Yani Özellikle eli yatkın olmayanlar ve unutanlar böyle söktüğü vidaları ya videosunu çekmesi lazım ya da not etmesi lazım. Şuradan 5 vida söktüm, şuradan 4 vida söktüm diye. Yoksa yani 25-26 hamle de çıkartıyoruz. Bunu tasarlayan marka galiba şey düşünmüş. Yani hiç kılıf yıkanmayacak. Sadece silmekle yetinecekler diye düşünmüş <laughs> olabilir ki bu kadar çok vida takmış. Olsun. Zorlu süreçten sonra da olsa çıkardık. Sağ olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce şuradaki 5 vidayı söktük ya. Söktükten sonra arkadaki içinden şöyle demir gibi bir şey çıkıyor. Yıkamadan önce o demiri de sökerseniz iyi olur. Çünkü küflenebilir. Takarken geri şöyle içine takıp vidaları öyle sıkarsınız.